Alkol de veriyorum. Alkol geldi sonradan
He, orada hem oturuyoruz.
Bana Hasan abi böyle böyle dedi. Ben de onu dedim. Devletin verdiği alkolden atıyorum yüzde elli kar ediyorsa öbürüne yüzde yüz verir.
Adam olmuş.
Ya ben de bak. Ben, ben de etil alkol içiyorum. Ben de etil alkol içiyorum. Ben kendim yapıyorum. Ama bildik yerden alıyorum. Kaç sene? sekiz dokuz senedir içiyorum.
Ne kadar yaklaştı bak bak bak.
Bak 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 iyice geldi geldi. Taşın arkasında içelim. Leblebi atak mı?
Gel gel.
Vallahi arka komple koltuk mu değil. Arka koltuk.
Al bakalım gel. Gel fıstık vereceğim sana gel. Gel.
Dedim bakarız piyasasına.
Gel.
Anlaşırsak alırım.
Gel korkma gel.
Ama değiştirdim.
Aferin gel. Gel.
Motoru sıfır yaptırdım.
Bak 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 abi abi. <laughs> Gel gel.
Elinde aslında leblebi olursa görse gelir.
Zaten elimde bir şey var diye geldi de. Gel gel.
Hmm.
Gel. Gel gel korkma gel.
Ya şunlar birkaç tane elin at bari.
Gel gel gel.
Al.
Gel. Gel bak leblebi var gel.
Birkaç tane elin at. Ha?
Al. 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 Vay şerefsiz. <laughs> Diş geçirdi. <laughs> Harbi kanatta. <laughs>
Şeye de koy işte.
Ne yaptın lan? Gel bakayım buraya. Niye ısırdın bakayım sen? He?
Sen de ısır.
Gel ben seni ısıracağım gel. Ben alacak zannettim elimdekini.
Sen sigara mı başladın?
Al. Al.
Niye?
Al.
Ne güzel onu içmemişsin.
Al.
Senden sonra ben parmağı kırdım. Sen orada mıydın?
Yok.
Ne biçim ısırdı ya?
Üç kere altı aldım. Bir çatal şeye kalkarken böyle artık bilerek vurdu. Nasıl vurdu? Parmağıma bir
Niye ısırıyorsun sen bakayım he?
O pezevengin kınanması bittikten sonra çıktı değil mi? Bizim başladı değil.
Şerefsiz. Ben seni seviyorum ya. Al. Al. Al.
Ondan sonra spor spor yapıyoruz. Göbek mebek aldı başını gitti.
Dediği gibi sizin ne işiniz var? Ben de bir oynadım. Sen var mıydın? Kapalı sporda top oynadık. Ulan iki gün bacaklarım ağrıdı.
Leblebi sevmedi bak.
Bir on on beş dakika top oynadık. En az otuz sefer düştü. O dediğimiz o ağrılı pezevenk.
Şerefsiz. Elimi niye ısırdın?
Biz de atsak kendilerine seviyor.
He?
Küsüp konuşmuyor ya.
Niye ısırdın?
En az ben atmışım sekiz on tane gol.
Gel.
Hep bir geride.
Isırma sakın.
Ve hepsileri geçemiyoruz.
Ne yaptın bak.
Ha.
Atıyoruz atıyoruz bir önüne geçemedik.
Al. Kan.
O işte rahat idi. Gidenler de öyle rahat.
Al.
Ama taştan biz göremiyor ki. Sen çek bakalım.
Hop. <laughs> Yine saldırdı.
Bak tırmanıyor.